Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir süre sizlerle birlikte olamadığım için kusuruma bakmayın. Bu güzel yolda yürürken, bu kutlu yolda yürürken bana eşlik ettiğiniz için ve beni beklediğiniz için de hepinize minnettarım. Maddeler şekil değiştirebilir ama asla yok olmazlar. İnsan et ile kemikten, yani maddeden şekil almış olsa da insan madde değildir. Madde olan şey bedendir. Beden evrim geçirir. Nihayetinde toprak olur. Bedeni insan yapan ise özdür, ruhtur. Beden kişinin ruhuyla, yani özüyle kendisi arasındaki perdedir. Kişi kendisinin beden olmadığına inandığı zaman sınırsızlık ve sonsuzluk kapıları açılmaya başlar. Çünkü acı, ızdırap bedene gelir. Fakirlik bedene gelir. Hastalık bedene gelir. Akıl bedende olur. Her maddenin aklı vardır. Akıl ise maddenin varoluşundan itibaren öğrendiği bilgi birikimidir. Tarlaya atılan tohum ne çıkması gerektiğini, ne olması gerektiğini bilir. Ve eğer o tohum buğday tohumuysa buğday çıkar, arpa çıkmaz. Kısaca akıl maddenin alışkanlıklarıyla geçmişte öğrendikleriyle şekil alıyor ve varlığını kabul ettiriyor. İnsanlar alışkanlıklarıyla geçmişte başından geçen bazı kötü olaylarla gelecek inşa etmeye çalışıyorlar. Sonra diyorlar ki ben borçlardan kurtulamıyorum, parasızlıktan kurtulamıyorum, hastalıktan, yalnızlıktan kurtulamıyorum. Eğer bir şeyler yapmak, bir şeyler başarmak istiyorsanız önce değişmelisiniz. Değişim içeride başlamalıdır. Yumurta dışarıdan kırılırsa hayat son bulur. İnsanların yumurta kabuğundan çok daha fazla sert ve çok daha fazla kalın duvarları vardır. Bu duvarlar içeriden kırılmalıdır. Değişim için atılan adımlar dönüşümü tetikler. Hepimizin istekleri, arzuları var. Ben size isteyin veya istemeyin demiyorum. Ben size istediğiniz şey olun diyorum. Zenginlik zengin olmadan gelmez. Sağlık sağlıklı olmadan, sağlıklı hissetmeden gelmez. Para paralı olmadan, paralı hissetmeden gelmez. Tam burada sizlere büyük bir sır vermek istiyorum. Eğer zengin olmak istiyorsanız, paralı olmak istiyorsanız, sağlıklı olmak istiyorsanız yapamazsınız. Çünkü zenginliği istemenizin altında yatan şey fakirliktir. Paralı olmayı istemenizin altında yatan şey parasızlıktır. Sağlıklı olmayı istemenizin altında yatan şey hastalıktır. Bunlar korku, endişe ve kaygıyla yapılan isteklerdir.
Bir işi para için, zengin olmak için yapmayın. Sadece başarmak için yapın. Para ve zenginlik sonra gelecektir. Şunu asla unutmayın. Çok çalışarak zengin olunmaz. Daha çok çalışmanız için şartları çağırmış olursunuz ve daha çok çalışmaya devam edersiniz. Daha çok çalışmanız için sebepleri yaratmış olursunuz. Akıl bedende olur demiştik. Geçmişten birikerek gelir demiştik. Çoğu zaman akıl zekanın önünde durur ve birçok olaylar akılla çözümlenmeye çalışılır. O yüzden tekrar tekrar olumsuzluklar yaşanır. Labirente girip aynı yerden geçmek ama çıkışı bir türlü bulamamaktır. Akıl hepimiz için bir nimettir. Fakat belli bir zaman sonra kişi kendi duygularına, kendi isteklerine, kendi hedeflerine aklıyla müdahale etmeye başlar. Sonra panik başlar. Korku, kaygı, endişe arka arkaya gelmeye başlar. Daha bir işe başlamadan önce korkular yaratılmış olunur. Nasıl olacak, kim verecek, nereden gelecek, acaba olur mu? Daha birçok olumsuz duygu içeride yaratılmış ve evrene gönderilmiş olunur. Zengin olmadan önce zengin olduğunuzu, para gelmeden önce paranın geleceğini hissetmelisiniz. Para gelecek diye beklemek parasızlığı çeker. Zengin olmayı beklemek fakirliği çeker. İnsanın çok parasının olabilmesi için veya insanın zengin olabilmesi için kişinin aklı devreye girer. Akıl sınırlıdır. Akılda üç beş tane yol, yöntem vardır. Piyango, miras gibi. Oysa akıl sonsuzluğun önüne geçerek sınırsızlık kapılarını kapatır ve sınırlar çizer. Başka yolu yok der ve yollar kapanır. Kişi labirentin içinde döner durur. Zeka ise yaratıcının gücünü simgeler. Her şeyin mümkün olduğuna, her şey için bir yolun var olduğunu bilir ve bunu da yapmak için hareket bekler. Parasal yönden zengin olmak isteyen bir insan hemen aklıyla düşünmeye başlar. Bunun nasıl olabileceğini düşünür. Zenginliğin kendisine birileri tarafından verilmesini bekler. Şans oyunları, miras ya da bulmak yoluyla zengin olabileceğine inanır. Kıyaslamalar yapar. Zenginin arabasının değerini düşünür, arabasının vergisinin değerini düşünür ve içsel olarak o kadar paranın kendisinde olmadığına ikna olur.
Zenginlerin oturduğu evlerin kiralarını çok bulur. O şatoda oturuyordur, şu kadar para verilir mi? Ben olsam şöyle yaparım, ben olsam böyle yaparım diye düşüncelerden kendini alıkoyamaz. Fakir düşüncelere sahip birçok insan giderlere odaklanır. Çünkü aklın düşündüğü tek şey giderlerdir. Oysa bugüne kadar borçlar bir şekilde ödendi, krediler kapatıldı, faturalar ödendi, giysiler alındı. Akıl bunların ne zorluklarla yapıldığına odaklanır. Zeka ise bunların yaratıcı tarafından sana sunulduğunun fark edilmesini ister. İşte burada teşekkür ve minnettarlığın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Zeka bir işin en kolay ve kısa yoldan nasıl olmasını düşünürken, akıl nasıl olmayacağını düşünür. İmkansızlıkları, olmazları düşünür. Zorluklara odaklanır. Zeka insanın harekete geçmesi gerektiğini söyler. Akıl ise otur oturduğun yerde dünyayı sen mi kurtaracaksın der. Birçok zengin kişilerin hayatlarına baktığımızda geçmişte çok fakir ve parasız olduklarını görüyoruz. Paraları yokken herhangi bir donanıma sahip değildiler. Onları bugün zengin yapan şey başaracaklarına olan inançlarıydı. İnanç zekayı tetikleyen tek güçtür. İnanç evreni yerinden oynatır. Her ne iş yapıyor olursanız olun, yaptığınız işte başarılı olduğunuza veya başarılı olacağınıza inanıyorsanız, bütün arzularınız tek tek gerçekleşir. Parasal zenginlik artmaya başlar. Parayla ancak bir iş yeri açabilirsiniz. Fakat o iş yerinin işlemesi kişinin inançlarına bağlıdır. Kişi düşünceleriyle, duygularıyla, kelimeleriyle yarattığı hayatı yaşar. O zaman bedenimize, zihnimize, hislerimize, duygu ve düşüncelerimize iyi tohumlar ekelim. Bolluk, bereket, para, zenginlik, sağlık gibi güzelliklerin tohumlarını ekelim. Geçmişte yapabildiğimiz şeyleri hatırlayalım. Teşekkür edebileceğimiz, minnettar olabileceğimiz binlerce durumlarımızı hatırlayıp daha iyisine odaklanmaya çalışalım. Zihin, beden, duygu, düşünce ve kelimeler olumlu şeylere odaklandığında zeka devreye girecektir. Sizi parasızlıktan kurtaracak olan, hastalıktan kurtaracak olan, fakirlikten kurtaracak olan, yalnızlıktan kurtaracak olan çözümleri, imkanları ve donanımları karşınıza çıkaracak veya onları fark etmenizi sağlayacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.